C M S makine başarı hikayesi ama aynı zamanda C M S makine bir vizyon hikayesidir. Babamlar İstanbul'a geldiğinde işte maddi imkansızlıklar vardı. Bir gecekonduya yerleşmişler. Dedemlerden habersiz alıyor seyyar kaynak makinesini, getiriyor. Ben de bunu aldım, bu işi yapacağım. Kendine bir dükkan açmaya karar veriyor. on yedi yaşında vergi mükellefi oluyor artık. Vakit doksanlara geldiğinde de P V C pencere üretmeye başlıyor. Türkiye'de gelişiyor bir yandan. Bir yandan da babam da gelişiyor. Babam Türkiye'den belki biraz daha hızlı gelişmiş olabilir. Ee, cam işi o kadar çok büyüyor ki bu sefer cam yapıp cam satmaya başlıyor. Türkiye'de de fazla o konuda makinelaşma olmadığı için ben diyor bu makineyi yapar mıyım yapamaz mıyım diyor. Makineyi alıyor, getiriyor buraya, parçalıyor, topluyor, bakıyorum yap, tamam diyor, ben bunu yaparım diyor artık diyor. Babam bir işi yaptığında bu iş benim diye yapar. Yani kendisi ne nasıl yapılması gerekiyorsa aynı şekilde o da müşterisine aynı oranda, aynı hassasiyette layıkıyla işi teslim eder. H S B C de aslında bize onu yaptı. C M S makine bizim, biz bunları sahipleniyoruz. O yüzden de o partnerlik ilişkisini biraz biz açtık onu. Dünyada cam makinesi hakkında bir konuşma geçtiğinde herhangi bir yerde bir marka telaffuz edildiğinde biz beş firmadan bir tanesiyiz. Dünyaya ne bıraktın dersen umarım, e, babamın bana bıraktığını C M S'yi bütün Türkiye halkına, e, bütün dünyaya bırakmış olacağım. Burada yarattığım ürün, buraya harcadığım emek, karşı tarafın yüzünü güldürdüğü zaman inanılmaz tatmin edici bir duygu. Hayatta ne varsa manevi değer olarak C M S benim için bunları ifade ediyor. C M S benim için her şey.